Nasıl oluyor ben de bilmiyorum.
Mahamida.
Bak küreğin biri orada, birinin orada. Gördüm. Şimdi küreklerden birine ben alacağım, birini kardeş alacak.
Mabihia.
Hanım ablayı da alacaksak bizimle olur. Ben öyle anladım ama.
Mahamida.
Ya dur oğlum ya. Bak şimdi bak burada bir tane kürek var, tamam mı? Almadı. Niye? Çünkü küreğe ihtiyacımız yok. Bir saniye dur. <laughs> Çözeceğim kayık. E, sürmeyi çözmeye çalışıyorum şu anda. Bence buradan. Bir şey söyleyeyim mi? Altıma sıçtım. Ne geliyor diye. Harbi bir şey mi geliyor lan yoksa? Şimdi ne yapacağız peki orada? Bir dakika, her türlü ben öleceğim orada.
Resmen balinaları takip ediyorum. Balinaları atlatınca ben. Ya bunlar ne zaman yürüyecekler? Ben hep böyle kayık mı süreceğim? Fış fış kayıkçı. Allah belamı versin hissettim ha. Bak iki tane önümde gidiyor.
Arapa. Aga.
Farkındayım tatlım. Balinayı bekledim. Bu devirecek bizi ha.
<laughs> Gergin balina sürüşü. Geldik zaten burası. Bence son durak. Son durak. Kadın çekiyor burada ama bunlar ufak çocuk. Erkek de olsalar becerleyemezler yani öyle bir şeyi. Şimdi ben bu oyunu biriyle oynamış olsam var ya ne saydırdım ha. Bir şey söyleyeyim mi? Bunlar kayıyor ha. Kaçın, kıtalar ayrılıyor. Çocuklar üşümüyor ha. Karda kışta yavrum benim. Delikanlılar kanları kaynıyor. Kacı da üşümüyor ha, kolsuz. Yuhu. Allah. Neyse bulaşmadan. Bağırma. Abla ne çabuk geçti oradan ya.
Ota.
Bakın nerede bu? Sen böyle, sen böyle. Hah, karıştırmayın çocuklar. Adamlar donmuş lan burada.
Puna. Kaya.
Dimabu Malia. Da. Ata.
Buldum testereyi. Abi sen yönlendir, ben ateş edeceğim. Tamam oğlum. En çok sen.
Ota.
Come on diyor ya.
Kaya.
Puna.
Ablacığım ben on beş yaşında, kardeşim on yaşında yani.
Kaya.
Sallıyorum şu anda. Belki o kadar da yokuzdur. Bu da el yani burada. Bak aman diyor.
Kaya.
Bunu da bıçaklayacağım. En sonunda. Oraya bak lan. Nasıl takladı gitti. Ulan takla atarak gidiyorsun. Kaçırıldın ama. Ayinine gidiyordun, kurban oluyordun. Tamam, ben böyle bir şey görmedim ya. Böyle saçma, sapan. Şimdi yetiler falan gelir. Katır karlı yer. Yeti mi yetmedi mi bilmiyoruz da. Durup durup bizi bekliyor. Nerelere geldik böyle ya? Bunlar neyle?
Puna.
Şimdi kapıyı açacağız değil mi?
Otao.
Lan kimle savaşmışlar böyle ya? Abi adam oha. Evlerin orduları var lan. Gerçekten bunu mu götüreceğiz? Ya bu karı bizi amele gibi kullanıyor ha. Eee bunlar gerçek adamsa öldüler.
Ya.
Anam. Ablayı fırlatacağız. Olur.
Atu.
Güle güle. Dostum gel seni de fırlatayım oraya. Bak kadınlar ne kadar hızlı bir şekilde kapıyı açıyorlar. Ama abisiyle öyle mi? Ne oluyor orada şimdi? Neden böyle ürkütücü şeyler bana gelir? Ne geliyor acaba oradan? Görünmez bir şey. Görünmez yeti.
Kaya. Puna.
Dia.
Geri gelmez inşallah. Ben bir de onunla uğraşamam. Ama Yeti bunların içinden geçmiş. Bir gerçek.
Atta.
Abla senin böyle maceraların vardı da.
Atta. Nayi. Bon. Ya.
Oğlum bu nasıl kadın lan?
Ota. Otai.
Bu oyunun sonunu çok merak ediyorum. Manzaranın güzelliğine bak be. Oyunun sevdiğim yanlarından biri sana e, yönlendirme yapabilen karakter var yani. Hani bir şöyle yapacaksın, böyle yapacaksın. O yönden güzel. Ama bu oyunu benim tavsiyem abi iki kişi oynayın. Bakalım birbirinize sabredebiliyor musunuz?
Kaya.
Kanka bir dakika. Kanka bir dakika. Kardeşim biraz kafası karıştı. Yeti bizi buldu bu arada. Ben ne anladım bu işten? Yeti Reis ağırlığına dayanamadan
Aha. Anobadi.
Naya. Alila. Ogai.
Nayita.
Eba.
Oğlum bu teyze dedik, bu büyük değil miydi ya? Hemen manita mı oldular ya? Oğlum bak ben bu karıya güvenmiyorum ha. Ben sana söyleyeyim abi. Orada yakalanmış makalanmış ayağı yaptı. Tık tık taklalarla karşılarına geçiyor. Kuzey ışıklarının güzelliğine bak ya. Ne kadar güzel. İnşallah ben de gerçeğini görürüm, amin. Oğlum taşı maşı döndürüyor kendi kendine.
Naya.
I.
Tia Lila. Tahon. Ta.
Na, tia ma.
Ila Naya. Ila.
Na, tama. Mabadi, here.
Ah.
Taşlar arkayı kapatmadı. Geri dönmek istedim. Neden sessiz bir şekilde gidiyoruz ki? O ne lan öyle? Lan oğlum lan dedim lan, ne oluyor lan? Aşağıda da bir şeyler var değil mi? Bir şey soracağım. Buraya yukarı gidebiliyor muyuz? Ana örümcekler var. Bütün kabusları yaşayacağız herhalde burada ya.
Hilado nahi?